Duyar Vana. 1965 yılında küçük bir atölyede faaliyetlerine başlayan Duyar Vana, bugün dünyanın 67 farklı ülkesine ve dünya çapında 700'den fazla projeye yaptığı ihracatla Türkiye'nin gurur kaynağı olmuştur. Yönetim merkezi İstanbul Tekstil Kent Koza Plaza'da bulunan Duyar Vana, İstanbul bölgesinde Esenyurt, Gürpınar, Ataşehir, Tekirdağ bölgesinde Çerkezköy, Kocaeli bölgesinde ise Gebze'de bulunan modern fabrikalarıyla üretim ve dizayn faaliyetlerini sürdürmektedir. İnsan ve çevre odaklı ürün geliştirme vizyonuyla pazar liderlerinden biri haline gelen Duyar Vana, 2016 yılında devlet destekli markalaşma programı Turquality'ye sektöründeki tek firma olarak seçilmiş ve dünya markası olma hedefini perçinlemiştir. Vana üretiminin büyük bir kısmını İstanbul Esenyurt'ta 16.000 metrekarelik alan üzerine kurulu fabrikasında gerçekleştiren Duyar Vana, dizayn ve üretim süreçlerini maksimum performans, maksimum verimlilik ilkesine göre yönetmektedir. Üretim aşamalarının tamamı tesis içerisinde yerleşik olan 5000 metrekarelik talaşlı imalat sahasında CNC kontrollü yatay işleme, dikey işleme ve torna tezgahlarında gerçekleştirilerek müşterilere sunulmaktadır. Üretimin en önemli bölümlerinden biri olan modelleme işlemi de kendi bünyesinde bulunan kalıphane bölümünde güncel dizayn programlarıyla CNC tezgahlardan oluşan makine parkında yapılmaktadır. Montaj bölümünde ürünler büyük bir titizlik içerisinde operasyona alınarak boyama işlemine hazırlanır. Montajı biten ürünler için bir diğer üretim istasyonu boyama işlemidir. Elektrostatik toz boya kullanılarak yaklaşık 200 santigrat derece sıcaklıkta fırınlanan parçalar, boyama işlemi bittikten sonra test istasyonlarında %100 fonksiyon ve dayanıklılık testlerinden geçirilerek ambalajlama operasyonu için hazırlanmaktadır.
Duyar Vana'nın Gürpınar'daki döküm fabrikası 8000 metrekare alan üzerine yerleşik olup, bünyesinde 2008 yılında devreye alınan Japon menşeli otomatik yaş kalıplama hattı, 2010 yılında kurulan İngiltere menşeli reçine hattı bulunmaktadır. Maça üretimi, kum hazırlama ve sevk sistemi tam ve yarı otomatik olup, kontrol tamamen PLC sistemleri vasıtasıyla gerçekleştirilmektedir. 350 kilogram, 750 kilogram ve 2000 kilogram bölü saat kapasiteli 3 ayrı ergitme istasyonu ile birlikte günde 60 tonluk döküm kapasitesine sahip dökümhanede mekanik ve kimyasal laboratuvarlar yardımıyla tüm prosesin kalıp kumu kontrolü, metal analizi, ölçüsel kontrolleri, çekme ve sertlik incelemeleri yapılmaktadır. 2012 yılında Dilovası Mermerciler Sanayi Sitesi'nde 2800 metrekaresi kapalı olmak üzere toplam 3500 metrekare alan üzerine kurulmuş ve ileri teknolojik donanımlarla donatılmış olan Duyar Vana Gebze Döküm Fabrikası, uzman kadrosuyla pek çok ürün grubunun döküm işleminin gerçekleştirildiği bir üretim tesisidir. Dökümhane bünyesinde disamatik kalıplama hattı, otomatik kum hazırlama hattı, dual track endüksiyon ocakları, otomatik kumlama ve temizleme makinalarıyla testlerin gerçekleştirilebildiği kum laboratuvarı yer almaktadır. Pik ve sfero döküm vanaların yanı sıra pirinç, bronz ve alüminyum alaşımlarının dökümünü de kendi tesislerinde gerçekleştiren Duyar Vana, son üretim bölümünde ise montaj, dayanıklılık testlerinden geçirilmektedir. Dökümhaneler, tüm fabrikayla birlikte dahil olduğu yalın üretim çalışmaları sayesinde Türk Dökümcüler Sanayi ve ilgili tüm resmi kurumlarda örnek gösterilen dökümhaneler arasında yer almaktadır. Türkiye'de ilk defa yangın ürünlerinin üretimini ve UL, FM, LPCB, EAK, CE, TSE belgelendirmelerini gerçekleştiren Duyar Vana, kalite sistem yönetimi, bilgi güvenliği yönetimi sistemleri ve müşteri memnuniyeti yönetim sistemlerindeki başarısını ISO 9001, ISO 27001 ve ISO 10002 belgeleriyle perçinlemiştir.
Tüm dünyada aranan ve tercih edilen bir marka olma yolunda emin adımlarla yoluna devam etmektedir. Duyar Vana Ataşehir Sprinkler Tesisi 2012 yılında 1000 metrekare alan üzerine kurulmuş, %90'ı kadın operatör istihdamından oluşan uzman kadrosuyla uluslararası yangın standartlarına uygun TSE, UL, FM, LPCB, GOST ve CE belgeli sprinkler üretimi gerçekleştirmektedir. Türkiye'nin ilk ve tek yerli sprinkler üreticisi olan Duyar Vana, yaklaşık 2 milyon 500 bin dolarlık sertifikasyon ve belgelendirme yatırımıyla ürün kalitesini tescillemiştir. Duyar Vana, kendi öz sermayesiyle gerçekleştirdiği bu yatırımla yangın alanında pazar payını artırarak ülke ekonomisi ve istihdamına üst seviyede katma değer sağlamaktadır. Üretimini yapmış olduğu sprinklerlere ait pek çok fonksiyonel test işlemini, akredite kurumlarca onaylanmış olan kendi istasyonlarında uygulayan Duyar Vana, sprinklerin atım mesafesi ve sprinkler koruma alanı gibi kritik önemdeki testleri de yine uzman kadrosu denetiminde kendi laboratuvarlarında gerçekleştirmektedir. Türkiye'nin ilk sprinklerinin üretildiği tesiste 57 santigrat derece, 141 santigrat derece arası hızlı ve standart tepkimeli olmak üzere K5.6 ile K11.2 ölçeklerinde tüm deflektör tiplerinde upright, pendant, sidewall, sprinkler üretimi yapılmaktadır. Bununla beraber piyasadan gelen talepler doğrultusunda taleplere uygun özel amaçlı cam tüp ve sprinkler başlığı tasarımı ve imalatı yapılabilmektedir. 2016 yılında 2.3 milyon adet sprinkler satışıyla pazarda tek yerli üretici olarak önemli bir pay sahibi olmayı başaran Duyar Vana, dünya için Türkiye'de üretmeye devam etmektedir. Bu anlamda Duyar Vana, uluslararası pazarlarda kendi markasıyla global bir oyuncu olabilmeyi ve bunun aracılığıyla olumlu Türk malı imajının oluşmasına ve yerleşmesine katma değer sağlamaya odaklanmıştır.
Duyar Vana, yangın tesisatları için sprinkler, ıslak alarm vanaları, kuru alarm vanaları, test ve drenaj vanası, izlenebilir kelebek vana, OSY ve NRS vanalarını Türkiye'de üretip tüm dünyaya pazarlamaktadır. Tüm paydaşlar için değer üretme ilkesiyle hareket eden Duyar Vana, yüksek verimli, performanslı, tasarruflu ve çevre katma değeri üst düzeyde ürünler üretmektedir. Türkiye'de bir ilk olan yangın test laboratuvarında ve istasyonlarında ürünlerin teknik kontrollerini gerçekleştiren Duyar Vana, üst düzey kalite yönetim politikasıyla ileri seviyede müşteri memnuniyeti sağlamaya odaklanmıştır. Duyar Vana'da günümüzün en gelişmiş üretim tekniklerinden biri olan yalın üretim felsefesi benimsenmiştir ve proseslerin tamamında uygulanmaktadır. Duyar Vana tecrübeli servis ekibiyle ülkemizin ve dünyanın dört bir yanında müşterilerinden gelen talep ve istekleri hızlı bir şekilde karşılayarak paydaşlarına katkı sağlamaktadır. Duyar Vana markalı ürünler Türkiye'nin yanı sıra Avrupa başta olmak üzere 67 ülkede güvenle kullanılmaktadır. Her yıl yurt dışında daha fazla müşteri kitlesine ulaşabilmek adına 20'nin üzerinde uluslararası fuar ve organizasyona katılım gerçekleştirilmektedir. Türkiye'de önemli projelere imza atan Duyar Vana, dünyanın farklı yerlerindeki pek çok prestijli projenin ardındaki görünmez kahraman olarak dünya çapında bir firma olmanın gururunu yaşamaktadır. Tüm müşterileri için kalitesi, fiyatları, satış sonrası hizmeti ve teslimat süresiyle tercih edilen bir marka olan Duyar Vana, Türkiye geneline yayılmış 65 seçkin bayisiyle müşterilerine her koşulda en üst düzeyde hizmet ve lojistik destek vermektedir.
Türkiye'de ve dünyada önemli projelere imza atan Duyar Vana, sektördeki yenilikleri ve ilkleri sunan firma özelliğiyle ilgili üretim gerçekleştirmektedir. Çalışanlarının kişisel ve sektörel gelişimleri için eğitim programları, kurumsal sosyal sorumluluk kapsamında düzenlediği staj programları, üniversitelerde konferans eğitim seminerleri ve mesleki odalarda sektörel eğitim organizasyonları bunları kapsayan en iyi örnekler arasındadır.